Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Benim adım Raif. Parafin'de bugün kutu açma videosunu benimle yapacağız. Diğer arkadaşlarımın e, aksine ben bugün gömlekle geldim. Özellikle böyle bir konsept seçtim.
Göbekle mi?
Gömlekle.
Ha.
Özellikle belirtmek isterim gömlek. İşime olan saygımdan dolayı. Şimdi kutumuzu açalım. İçerisinden bir adet kullanım kılavuzu. üç adet top. Zil nereden çıktı? Zil yoktu. Öyle anlaşmıştık. üç adet top ve bir top çantamız. İçerisinde tam olarak sığabildikleri, üç tane topun sığdığı ve ucunda bir kapama halkası olan bir kesemiz geliyor.
O kesenin galiba bir özelliği var.
Kesenin özelliği parafin kesesi olması. Olur mu?
Olur.
Değil. Olur olur. Bence de olur. Kesinlikle. Su geçirmez oluşu da etkili olabilir. Ee, baktığımızda üç tane topumuz var içerisinde. Sizin iste-, isteğiniz doğrultusunda istediğiniz renkte geliyor. üç top her türlü çevirebilirsiniz. Farklı farklı varyasyonları var. Birinde, kimisinde kum olup ister kumlu tercih edebilirsiniz. İsterseniz içerisinde sıvı dolgusu olanlar da var. Ee, sizin tercihinize kalmış. Nasıl daha rahat ediyorsanız öyle kullanabilirsiniz. üç adet top. Yani farklı renkleri de mevcut. Baktığımız zaman sarısı, diğerini de alabilir miyim? Daha demin düşürdüğüm. Teşekkür ederim. beş farklı rengimiz mevcut. Arzu ettiğiniz renklerde, arzu ettiğiniz kombinasyonu yapabilirsiniz. Ee, çok farklı hareketlere sahip olan bir alan. Çok daha fazla özgürlük alanı sağlamakta sizlere. Yurt içi, yurt dışı. Ayrıca hepsi burada ve N on birden de siparişlerinizi verebilirsiniz. Bizim internet sitemiz üzerinden de sipariş verebilirsiniz. Baktığımızda ürünlerimiz bu şekilde. Kutu açma videomuzun sonuna geldik. Beni seçtiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Siz pardon çevirebiliyor musunuz?
Ee, daha demin düşürdüm ama az çok çeviriyoruz ya. Yani bir şeyler yapıyoruz böyle. Kendi çapımızda bir şeyler yapıyoruz biz de.
Aa, deneyelim mi?
Var bir şeyler.
Deneyelim mi?
Ne gibi? Heyecan yaptım.
İçinde sıvı olanlarda ne var?
Sıvı olanlar da silikon dolgulu. Şunlar da. Hayır, bunlar da. <laughs> Şunlar da kum dolgulu.
Deneyelim mi?
Deneyelim.
Hadi. Hadi.
Ne oluyor ya?